Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 35 rank yeni bir bölümü çekiyorum. Buradan günlük görevlerimizi alalım. Diğerleri mi yoksa Penny mi? Diğerleri alacağım. Mağazada hiçbir şey yok. Aa, şuradan şey alalım. Bunu yaptıktan sonra yeni yeni karakterleri de yapacağım arkadaşlar. Burada bir şeyle oynanır. Oyuna girsin, hemen videoyu başlatayım. Oyun başladı arkadaşlar. Bence öleceğini anladı. Sonra öldüremedim. Sonra şey oldu. Yenebildiğini anladı. Şurada şey var. 8 bit. Bunu da aldık. Uy. Lu. Bitti. Ve 21. Devam edelim. Öldüremedik ya, biliyordum. Çok belliydi. 20'ye düştük yine. Karakterimiz az seviye. O yüzden çok şey olmuyor. Vuramıyor. El Primo gel buraya. Ölecektim. Allah'ım, ben öldüm, o da öldü. Biz ama 6 olduk. Hiç sıkıntı değil. Çok kötü başladık.
Ama devamını getireceğim ben iyi. Arkadaş olmam ben. Bak herkes bana sataşıyor. Uy nasıl kaçışlar bunlar. Canı bir ya. Kaçak. Beleşik. Neyse. Çok çıldırdım. Şurada olduğunu biliyorum. Bak. Çok vuruyor çok. Allah'a şükür çok uzadı. Ben bir maç daha atayım onun şeyine. Ondan sonra açayım tekrar. Maçta olan şeye bakın arkadaşlar. 3 tane Edgar beni sıkıştırdı. Üstüme atlasana Edgar. Burada da Edgar var. Tekrar videoyu durdurayım ben. Arkadaşlar tüm Edgar'ları kestim. Şeyle Colt'la vs kaldık. 1 vs 1. Abi yeter, çıldıracağım. İlk öldü. Evet, ilk aldı. Biz devam edelim. Tüm herkes Edgar seçmişti var ya. Böyle hiç öyle olmadı iyi. Birazcık pusacağım. Çünkü ya da pusmasam. Yok, direkt olarak şunları.
Sonra adamlara da bak. Çok mantıklı. Bak beni nasıl sıkıştırıyorlar. Buranın kralı benim. Bak. Biraz boş boşuna harcadım. Ama hiç sıkıntı yok. Sen mi bana vuracaksın o elle? Yeter he. Adam burada duruyor. Ona sataşan yok tabi. Uy uy uy. Sen bir öl. Biraz çok boş harcadım. Çıkarmayacağım ki seni. Ama beni çıkarmayacak. Birazcık korktuk. Birazcık. Uy. Şeyli. Artık ne diyecektim? Yani yüksek kupalı adamlar geliyor. Ama biz yine de iniyoruz. Ne yaşadığını bilmiyorum. Frank. Sıkıştıracağım. Bence kötü bir fikirdi.
Gelsene be önüme ya. Hiçbir şey olmaz. Uy. Refleks kes. Boom boom. Ya gel buraya. Sen her halükarda buraya geleceksin. Ah, çıldıracağım. Ya ben bunu salacağım, bana ne ya. Nerede o? Oğlum 3 kişi var. Vay Leon. Çok kaşındı değil mi? Öl. Ve bitti. Bu videoda galiba 23 yapacağız. Öyle gözüküyor. Sen san bana onu. Nasıl abi? Çıldıracağım. Bir canla kurtuldu. Of. Bir canla da kurtulamazsın ama ya. Aynı hatayı yapmayacağım. Ben hatalarımdan ders çıkartırım. Onu alamayacaksın. Yeah. Yakında ota basıyorum biraz. Biraz. Aa, yardım et. Yardım et. Vur. İlerlet. Yaklaş. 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 Allah'ım. Oh.
Keşke ölseydi. Uy. İşte bu kadar şanslı birisiyim ya. Keşke ölseydi dedim. Hihihiha. Devam edelim. Oğlum Poco oynamıyor zannettim. Alır beni ha. Ben bunu sıkıştıracağım ki. Hiç umurumda olmaz. Çık çıkabiliyorsan canım arkadaşım. Galiba öleceğim. Çıksana kardeş. Bir sıkıştır. Hadi Yaser. Yapabilirsin. Allah. Oğlum 3 kişi kalmış. Bu nasıl bir iş? Sıfır yüklüyüm. Adamın her şeyini harcadım var ya. Ne iyi bir insanım ben. Biraz korkmuş olabilirim. Ama bak biraz bak. Biraz. Bir anlık köpeğe döndüm. Ama hiç sıkıntı yok. Hiçbir şeyim yok. Demek ki öyle. Of ya. Gel buraya. Oğlum yapma yapma. Yapma. Allah'ım yarabbim. Bir salın 1 vs 1 atalım ya. Ben 22 olamayacağım galiba. Aa, karşımızda Shelly var. Acaba hangi Shelly kazanacak? Ben daha iyiyim.
Of. Ya çıldıracağım. Kolsuz gibi oynadım. Biraz daha oto bassana kanka. Ben senin canını bitireceğim. Çok sıkıntı. Gel hadi. Hadi gel. <laughs> Ya abi çıldıracağım. Niye pusuyorsunuz anlamıyorum ki. Frank biraz galiba oto basıyor. <laughs> Allah'ıma şükür. Brawl Stars hiç korkutucu değil arkadaşlar ya. Ayıp ediyorsunuz. Oğlum yaklaşma yaklaşma, psikopatım diyorum. Beni sıkıştırdı aynen. Şuradan önümden geçsen. Pat pat. Birazcık oto. Çok az oto bastım arkadaşlar. Bak. Çok az. Bum bum bum. Beni görmen lazımdı. Ben pusmadım. Allah'ım ne Rabbim, bak arkadaşlar çıldıracağım. Bak pusunca onlar da pusuyor. Yani ben pusmazsam bana pusan kişi vurmaz. Çok mantıklı. Devam. Bak 1 Edgar, 2 Edgar, 3 Edgar, 4, 5, 6 Edgar. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Tam bir psikopat değiller. Ben psikopatım. Şimdi hepsine teker teker vuracağım var ya. Abi şu Edgar'lara bak, çıldıracağım. Abi Edgar'lar... Koştura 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 bum. Koştura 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 bum. Bir Edgar gitti. <laughs> Allah'ım Allah'ım. 22 bile olamadık. Çok sıkıntı iş.
Ben bu eli atlayayım, 22 yapınca tekrar açayım arkadaşlar. Arkadaşlar 22 olmayı başardım. Uzun uğraşlar sonucunda sıkıntı yok ama. Direktmen kutuya alak. El Primo gel buraya. Vur vur. Eyvallah. Bu biraz şeydir. Pusmak. Ama bir sıkıntı var mı? Yok. Gelsene buraya gel. Öldük mü? Öldük mü? Öldük. Çok güzel. Artı bir ama alırım. Otururum yerine. Arkadaşlar bu videoda çok bir şey yapamadım. Bu son el olsun. Bu videoda rank kasamadık çok. Öbür videoda ama bayağı kasacağımı düşünüyorum. Öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim. Çıldırtıyorlar bak. İstesem onu öldürürdüm. Ben de biliyorum senin şey olduğunu. Seni çıkarırsam var ya. Arkadaşlar videoyu durduracağım, ben bunu çıkarmam. Şey arkadaşlar, o beni çıkartmadı. Bu son el arkadaşlar. O sayılmıyor. Video 21 dakika. İsterseniz videoları 30 falan yapabilirim ama izlenmiyor gibi hissediyorum 21 dakika falan. Tamamı yani. Tamamını izleyen bende hiç çıkmaz. 30 dakika hem bana uzun geliyor. Bu kadar düşük abonedeyken falan. Bak aynı yere geldik. Kim kimi dövecek? Çıkarmayacağım seni.
Adam fake mi attı? Gol mü yedi? Hı? Hı? Uy, yendim. Çok iyiyim değil mi? Öleceğim. Arkadaşlar biraz heyecan. Takım olmuşlar. Konuşmak istemiyorum. Hepsi mi? Ciddi misin? Ultiyi de atamadım bak. Abi çıldırtacaklar beni. Son elde böyle bitsin arkadaşlar. Aha bo çıktı. Kostümü iyi. Efsanevi ne? Açıyorum arkadaşlar. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Açıyoruz ve biz karakter Colette'in şeyi nasıl lan? Colette bende yok mu? Ha bu hesap doğru. Çöp geldi. Şuradan şeyleri alalım. Ha bir de şey, bunu yükseltelim. 9 seviye oldu. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.